Yeni spoilerlar geldi. Ama öncelikle şunu söyleyeyim, kısa bir video olacak arkadaşlar. Çünkü bölümle ilgili aslında böyle devasa üzerine konuşabileceğimiz bilgiler yok. Henüz çok erken, daha böyle Elbaf arkının başlarındayız. Ama şöyle bir gelin önce spoilerlara bir göz atalım. Şimdi bu hafta farklı bir şey yapacağım. Bütün spoilerların hepsini tek seferde okuyacağım arkadaşlar. Bunun nedeni de şu. Spoilerlardaki bilgiler birbirleriyle bağlantılı ama ne yazık ki böyle tek tek üzerine uzun uzun konuşulacak bilgiler de değiller. En azından sadece bu haftalık hepsini bu önümdeki ekrandan okuyup onun üzerine de sizinle konuşacağız. Bakalım spoilerlar neymiş. Hasır şapkalar dev bir köy olduğunu düşündükleri bir yere varıyorlar. Ancak orada yaşayanların dev olmadığını, sadece normal insanlar olduklarını keşfediyorlar. Bütün krallığın bir illüzyon olduğu ortaya çıkıyor. Yani dev bir odanın içine yerleştirilmiş bir oyuncak kutusu. Bu oyuncak kutusunu yaratan dev de Güneş tanrısı olarak biliniyor. Hasır şapka tayfası bir duvarı kırıyor ve dışarıda Chopper'ı buluyorlar. Güneş tanrısı odaya giriyor bir sonraki spoiler'da. Başında bir geyik kafatası olan devasa bir dev ve Hasır şapka tayfasını da kaçma girişiminin ortasında yakalıyor. Yakalıyor derken yani görüyor onu. Bölüm Hasır şapka tayfası bir önceki bölümde görülen dev kedinin üzerinde kaçarken güneş tanrısının onların peşinden koşmasıyla sona eriyor. Tamam, şimdi biraz üzerine konuşalım. Bizim ekip aslında başından beri zaten o etraftaki o Legolardan öyle bir yerde olduklarını anlamıştık da bir oyuncak kutusunun içindeymiş. Ve bu oyuncak kutusunda da anladığımız kadarıyla sadece onlar değil ya da sadece işte oradaki o dev kedi değil, aynı zamanda başka insanlar da bulunuyor. Yani devler bu insanları kaçırıp, ya da devler demeyelim, Loki bu insanları kaçırıp kendi oyuncak kutusu içerisinde kullanıyor, tutuyor. Burada şöyle bir şey olabileceğini düşünüyorum. Aslında oradakiler hani sıradan normal adasında kendi hayatını yaşayan düzgün insanlar değil de belki de adalarını işgale gelen, onlara kötülük yapmaya çalışan o adamları alıp Loki kendi oyuncak kutusu içinde tutuyordur. Böylece de işte o kedi veya aslan veya işte etraftaki diğer devasa yaratıklar, böcekler her neyse onlar da bunlarla ne bileyim besleniyordur belki. Hayatta kalmaya çalışıyorlar ama artık çok zor bir hayatta kalma koşullarına sahipler. Sırf bu etraftaki devasa hayvanlar, canlılardan dolayı. E tabi bir de Loki etrafta olduğu için de oradan aslında kurtulmaları da imkansız. Ama şimdi ortada bizim ekip var. Hasır şapka tayfası var. Bir imparatorun tayfası var. Bunlar buradan çıkacaklar, orası belli. Şimdi burada hepimiz güneş tanrısı olarak düşünülen kişinin Loki olduğunu biliyoruz aslında içten içe. Ve şu anda internetteki herkesin de şeyi söylediğini gördüm. Güneş tanrısı Loki aslında devleri kandırıyor ve kendisinin güneş tanrısı olduğunu onlara inandırmış durumda. Ama böyle bir şeyin olması imkansız. Bu neden imkan? Yani en azından benim için imkansız. Çünkü eğer bu olsaydı devler Luffy'yi gördüğü zaman güneş tanrısı diye sevinmezlerdi. Onun Loki olmadığını biliyorlar. Bu sonuçta normal haline de döndü. Onun Luffy olduğunu biliyorlar. Daha sonrasında hani onunla alakalı bir muhabbet de geçmedi. Ya arkadaş hani sen güneş tanrısıyım dedin ama Loki değilsin. Nasıl oldu bu olay gibi bir şey de sorulmadı. Zaten onun farklı biri olduğunu da biliyorlar. E bu da bence şuna getiriyor olayı. Devler güneş tanrısına tapıyor. Bu yüzden de bu devleri yöneten krallar ve onun soyundan gelenler de bir nedenden dolayı kendilerini güneş tanrısı olarak ilan ediyorlar. Yani biz onun yolundan gidiyoruz veya o bizi seçti, biz onun işte dünyadaki eli gibi bir şeyiz. Onun temsilcisiyiz. O yüzden de bize onun ismiyle seslenin diyorlar büyük ihtimalle. Ha ben onların kötü olduğunu da düşünmüyorum. Bak Loki normalde hepimizin bildiği işte hem bu izlediğimiz diziler, filmler veya okuduğumuz Norse mitolojilerinde Loki her zaman muziplik tanrısıdır. Her zaman bir yaramazlık, işte bir kötülük peşindedir bu. Ama burada tam olarak birebir yansıtılacağını bunun düşünmüyorum. Yani Loki çok da kötü birisi çıkmayacak bence. Yani bu hikayenin ana kötüsü falan olmayacak. Dediğim gibi aslında bu oyuncak kutusu da normal insanları değil, onlara saldıran kişileri tuttuğu, onlara ceza verdiği bir kutu. Ve kendisini güneş tanrısı olarak tanıtmasını zaten biraz önce konuştuk. Yani onu da kötü olduğu için yapmıyor. Dedesinin dedesinin dedesinden beri gelen ve onlara söylenen bir şey bu. Bunu söylüyorum çünkü bizim dünyamızda da zamanında çok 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 böyle eskiden kendisini tanrı kral olarak belirten insanlar vardı. O yüzden de şu anda One Piece'te de bunu görmek çok da şaşırtıcı olmaz. O da sonuç olarak bizim dünyamızdan bir şeyler alıp kendi dünyasında farklı adalara, işte farklı krallıklara koyuyor bunları. O yüzden de ben bunun olmasının çok da şaşırtıcı olmayacağını, hatta direkt böyle çıkacağını düşünüyorum. Umarım o da beni bu konuda yanıltmaz. Tabii ben bütün bunları dedim ama burada şöyle bir sorun da çıkıyor ortaya. Eğer Loki gerçekten kötü değilse bizim tayfayı niye kaçırdı? Bununla ilgili de çok bir şey gelmiyor açıkçası aklıma. Belki güneş tanrısını denemek istedi. Gerçekten o mu diye oraya koydu. Ama öyle yaptıysa Zoro, Sanji, Usopp, Nami hani bunlar niye oradaydı gene kutunun içerisinde? Belki sadece hepsi aynı yerdeydi ve o yüzden hepsini birden alıp gitti. Hani tek tek götürmektense topluca aldı ve götürdü. Bilmiyorum, aklınıza bir fikir gelirse söyleyin. Ama yani toparlayacak olursak ben hala kötü birisi olduğunu düşünmüyorum onun. İyi birisi çıkacak ya da en azından böyle hani bizim asır şapkaları öldürmeye çalışan bir kötü karakter değil de böyle ufak muziplikleri olan klasik Loki karakteri olacaktır. Ark'ın ana kötüsü Kaido gibi veya işte Doffy gibi falan bir karakterin çıkacağını düşünmüyorum. Ha Doffy gibi bir karakter çıkarsa yani hani çok kaliteli yazılmış güzel bir kötümüz olursa da bayılırız ama artık hani seri sonuna geldik ya, bu saatten sonra böyle krallıklarda çok kötüyle uğraşmaktansa ufak ufak böyle bir hani savaşlara girip asıl bilgimizi edinip yolumuza devam edeceğiz diye düşünüyorum. Gerçi Egghead'in ne kadar sürdüğünü düşünecek <laughs> olursak burada da bir süre kalacağız gibi görünüyor. İnceleme videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.